Bilindiği üzere on dokuz Haziran iki bin on altı tarihinde Ankara'nın il merkezine otuz iki kilometre uzaklıkta bulunan Akyurt ilçesinde sözde M H P Olağanüstü Genel Kurulu gerçekleştirilmiştir. Bir üst kurul delegesi tarafından Ankara Valiliğine yapılan şikayet üzerine Olağanüstü Genel Kurulu, Ankara il merkezi dışında ve ayrı bir yargı çevresi olan Akyurt ilçesinde toplayan çağrı heyeti hakkında başlatılan inceleme neticesinde çağrı heyeti üyeleri Ayhan Erel, Ali Sağır ve Mehmet Bilgiç hakkında Siyasi Partiler Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesinin yollamasıyla Dernekler Kanunu otuz ikiye B maddesi uyarınca cezai işlem uygulandığı öğrenilmiştir. Genel kurulu süresinde toplantıya çağırmayan, genel kurul toplantılarını kanun ve tüzük hükümlerine aykırı olarak veya dernek merkezinin bulunduğu veya tüzüğünde belirtilen yer dışında yapan dernek yöneticilerine beş yüz Türk Lirası idari para cezası verilir. Mahkemece, kanun ve tüzük hükümlerine aykırı olarak yapılan genel kurul toplantılarının iptaline de karar verilebilir şeklindedir. Kamuoyuna arz olunur.